Matematik Hamleleri bir kitabı, test yüz yirmi sekiz, birinci soru. Bir sayının diyor, ona x diyelim. Sayı doğrusunda dörde olan uzaklığı, yani x eksi dördün mutlak değeri bu sayının, yani x'in iki katından iki x'ten beş eksikmiş. Bunun beş eksiğine eşitmiş. Şimdi bunu çözeceğiz. Mutlak değer içindeki ifade x eksi dört. Bunun kökü dörttür. Şuranın kökü. O halde x dörtten küçük ya da dörtten büyük eşit diye iki ayrı durumda çözelim. Yani x dörtten küçükken bunun içi eksidir. Eksiyle çarparak çıkaralım. Eksi x artı dört eşit iki x eksi beş eşitliği yazdık. Bu tarafa aldık üç x. Bu tarafa aldık dokuz. üçe böldük x. üçe böldük üç. Peki bulduğumuz bu üç dörtten küçük mü? Evet. O halde bu denklemi sağlar. Bir de dörtten büyük ise diyelim. Burası pozitif olur. Aynen çıkar. X eksi dört eşit iki x eksi beş. Eşitliği yazdık. Şuraya attık x. Buraya attık beş eksi dört bir. Evet. X'in değeri bir. Peki bir dörtten büyük mü? Hayır. O halde bu sağlamaz. Yani sadece üç sağlar. Buna göre bu sayının karesinin, şimdi x'i üç bulduk ya, karesi ne? dokuz. Evet. Sayı doğrusunda eksi ona, eksi ona olan uzaklığı, şu sayı doğrusu, şurası eksi on olsun. Burası da x kare dokuz olsun. Şurada bir yerde de sıfır var. Eksi on ile dokuz arasındaki mesafe isteniyor. on birim burada, dokuz birim burada, on dokuz. Yani C seçeneği cevabımız. İkinci sorumuza bakalım. Evet, bir grafik verilmiş. Şekilde y eşit fx fonksiyonu grafiği verilmiş. Buna göre mutlak fx eşit üç denkleminin. Şimdi önce mutlak fx'i çizelim. Nasıl çizeceğiz mutlak fx'i? Şu x eksenin altında kalan kısımları sileceğiz. Bunlar yok. Ne yapacağız onları? Yukarıya taşıyacağız. Şunu aynen bu şekilde yukarıya alıyoruz. Bunu da aynı şekilde yukarıya alıyoruz. Yani simetrik alıyoruz ya. Bu sıfıra eksi dörttü. Şu noktada sıfıra eksi dört değil artı dört olacak. Evet. Peki. Bu tamam.
Bu şu çizdiğimiz grafik, yani x ekseninin altında kalan kısım yok. Bir de eşit üç diyor. Yani y eksenini üçten kesen bir doğru. Bakın şurası dört, üç yaklaşık burada bir yerde, yani dördün altında. Şuradan geçen doğruyu çizelim. Çizdik. Denkleminin kaç farklı kökü var? Şu çizdiğimiz doğru şu grafiği kaç noktada kesiyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı noktada kesiyor. O halde altı farklı kökü var diyeceğiz. İkinci sorumuzun cevabı D seçeneği. Üçüncü sorumuza bakalım. Adana'da hava sıcaklığı gün içerisinde en az otuz beş, en çok kırk birdir. Peki buna göre bu şehirdeki hava sıcaklığı A ile gösterilirse aşağıdaki eşitsizliklerden hangisi doğru olur? Yani şöyle A küçük eşit küçük eşit en az otuz beş, en çok kırk bir. Şunu bulacağız. Peki bakalım şimdi. Şu tarafa atınca otuz dokuz, otuz sekiz, şuna bir bakalım. A eksi otuz sekizin mutlak değeri küçük eşit üç demiş. A eksi otuz sekiz küçük eşit küçük eşit şu sayının eksilisiyle artılısı arasında yazacağız. A küçük eşit küçük eşit. Eksi otuz sekiz bu tarafa attık. kırk bir bu tarafa attık. otuz sekiz eksi üç otuz beş. otuz beş ile kırk bir arasında oldu. Demek ki cevabımız D seçeneği. Peki. Fx eşit dört eksi mutlak x fonksiyonunun grafiği ile O X ekseniyle sınırlı bölgenin alanı. Peki. Şimdi şu fonksiyonun grafiğini biz dört aşamada çizmeye çalışalım. bir, iki, üç, dört. Tane tane mutlak değeri katarak gidelim. Önce şu x'i görelim sadece. Yani şu çizdiğimiz fx eşit x olsun. Bu nedir? Y eşit x doğrusu. Bu tamam. Şunlar x ekseni hep. Şimdi bunun mutlak değerini alalım. Yani fx eşit mutlak x'i çizelim. Nasıl çizeceğiz? X ekseninin üst tarafına karışmıyoruz. Şu alt tarafta kalanı yukarı çeviriyoruz. Yani bu şekilde. Onu da çizdik. Başında bir eksi var şimdi. Yani fx eşit eksi mutlak x olacak. Bunu komple x eksenine göre simetri alacağız. Yani şu yukarıdaki grafiği aynen böyle aşağıya taşıyacağız. Taşıdık. Bu da fx eşit eksi x oldu. Buna bir dört ekleyeceğiz. Yani fx eşit eksi mutlak x artı dört olacak. Ne demek bir grafiğe dört eklemek? Bunu dört birim yukarı alacağız. Yani şu sıfır ya. Şurası şöyle dört birim olacak şekilde yukarıya gelecek. Sıfırdan dörde. Şimdi bu y eşit x doğrusu olduğu için mesela atıyorum bunlar aynı sayılar hep. Yani şurası dört ise burası da dört. Dolayısıyla şurası dört ise burası da dört, burası da eksi dört. Peki. Şimdi grafiğinin O X ekseniyle sınırladığı bölgenin alanı. Şu bölgenin alanı isteniyor bizden. Bu bir üçgen. Nasıl hesaplayacağız alanını? Taban, taban kaç? Eksi dörtten dörde sekiz. Taban çarpı yükseklik. Yükseklik kaç? dört. Taban çarpı yükseklik bölü iki. iki ile dört sadeleşti. iki. iki ile sekizin çarpımı on altı birim kare. Yani C seçeneği doğru cevabımız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.